Aşkım bu güzel değil mi? İşte ben böyle bir şey istiyorum. Düğünümüz çok güzel olacak Hakan. İçimde öyle bir his var.
Olmayacak kızım. Olmayacak, ben sana söyleyeyim, hiç öyle olmuyor. Ne oluyor biliyor musun? Bütün gün ayakta kalmaktan o bacakların şişecek, ayaklarına kara sular inecek. Sürekli eteğine basacaksın. İstemediğin kadar insanla öpüşeceksin. Pis pis kokacaksın. Ondan sonra yanındaki bu kıtıbiyoz düğüne gelen ne kadar güzel kadın varsa hepsini kesecek. Ondan sonra diyecek ki ah ben yedim, ne hata ettim diyecek. Sonra gidiyor üstüne seni aldatıyor. Senin de ruhun duymuyor. İşte böyle oluyor. Niye biliyor musun? Çünkü erkek denilen bu soysuz şerefsizlerin hepsi aynı. Hepsi de aynı sonu hak ediyor. Anladın mı?
Ya ne yapıyorsun sen? İyi misin? Adamı niye vuruyorsun? Aşkım ya manyak mısın kızım sen ya?
Esra? İyi misin? Ne oldu? Kim bunlar? Dilek götür beni buradan, ben iyi değilim. Tamam hayatım. Dilek ben hiç iyi değilim. Benim sinirlerim hiç iyi değil ha. Böyle acayip acayip rüyalar görüyorum. Gündüz gözü hayaller görüyorum. Buraya gelene kadar iki tane kadınla kavga ettim ya.
Neden?
Ya ne bileyim, dik dik bakıyorlardı. Cihan'ın kırığı zannettim.
Ya kızım sen manyak mısın?
Ben miyim manyak? Benim düğün gecemde yatağıma kombinezon bırakan kadın manyak. O onu yapıyorsa benimle de uğraşacak abi.
Kızım saçmalama, ortada bir kadın olup olmadığı bile belli değil daha.
Aa, bırak.
Sen alışverişe hazır mısın?
Hazırım. Hemen yapalım çıkalım ama tamam mı? Oyalanmayalım.
Öyle olmaz, azıcık bakacağız.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.